Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tam aradığım model diyeceğiniz bir model gösteriyorum. Bu model her türlü yazmaya yakışır. İster düz yazmaya yapın, ister çiçekli yazmaya yapın. Sıralı ve çok hoş bir model. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. beş tane düz zürafadan sonra altıncıyı geldim ve buraya küçük bir kirpik koyuyorum. Ucuna bağlıyorum ve ucuna bir tane daha kirpik koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra aşağı indim. Tekrar yukarıya çıktım. Buraya tekrar bir kirpik daha koyuyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Sonra yukarı. Sonra bir kirpik daha koyuyorum. Şu şekil. Tekrar aşağıya iniyorum. İpim azaldığı için ipi kesiyorum ve yeniden ip bağlayacağım arkadaşlar. Hemen dönüyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. İpi tuttum, bağladım. Kestiğim yerin üzerinden bağladım arkadaşlar, açılmasın diye. Yukarıya geldim. Ve buraya bir tane daha küçük kirpik koyuyorum. Şu şekil gördünüz. Sonra aşağıya iniyorum. Ve ipini kesiyorum. Fazlalık ipini kestim. Buraya küçük bir kirpik koyacağım. Ve üzerine bağlıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Hafif yüksek bırakarak aşağıya indim. Ve ileriye beş tane düz gidiyorum. Altıncıda geri döneceğim. Yaprak oluşumu bu şekilde devam ediyor. Yapmanızı öneririm. Çok güzel bir model. Şimdi altıncıya geldim. Yaprak modelini başlıyorum. Geri geldim ve buraya kirpik koyuyorum.
Sonra hemen çiçeklerinin yapımına geçeyim. Videomu sonlandıracağım. Şurada bıraktığım boş ipin üzerine ipimi bağlıyorum. Küçük bir kirpik. Buraya üç tane küçük kirpik koyuyorum. Aynı boyda, aynı ölçüde. Modelin seyrekliğini kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım seyrekliğini, sıklığını. Şimdi aşağıdaki şu küçük bıraktığım kirpiğin üzerine iniyorum kesmeden. Bu şekilde ve buraya da üç tane aynı boylarda kirpik dolduruyorum. Şu şekilde. Efendim modelimiz bu şekilde. Çok güzel bir model. Yapmanızı öneririm. Tam arayıp da bulamadığınız bir model. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.